Evet arkadaşlar, Allah'ın izniyle oğlumuzu alıyoruz yavaş yavaş. Güzel bir oğul. İnşallah basit, kolay alıyoruz. Biraz ballı şerbet yaptım. Çerçevelerimize, peteklerimize sıktım. Yavaş yavaş şöyle gördüğünüz gibi yürümeye başladılar. Mübarek dediğim gibi bu taşın arasında bir yer belirlemiş kendine. Allah'tan erken gördük. Dediğim gibi benim arılar olduğunu sanmıyorum ama belki olabilir. Gözden kaçmıştır. Ee, ikinci bir ana memesini demek ki gözden kaçırdık ya da başka bir yerden de gelmiş olabilir. Bu kısmet. Başka yerden de gelse bizim de olsa benim kısmetimmiş. Şimdi ikinci bir karakovanım vardı. Ona arı bölmeyi düşünüyordum. Ee, Allah nasip etti. Çabucak ikinci karakovanımızı inşallah bundan yapacağız. Şimdi karakovanımın e, şeyi tam hazır değildi. Başlangıç mumları falan. O yüzden bu kovanı alıyorum. Bundan sirkeleme yapacağım ona. Çok da güçlü, güzel bir karakovanımız olacak inşallah. Bunu alalım. Sağlam alalım işi. Ondan sonrası kolay. Evet, gördüğünüz gibi hayvanlar yerlerde. Evet, çoğunluk burada. Kovanımıza doğru yönelmeye başladılar inşallah. Evet, bu kovanımızı biraz bekleyeceğiz. Ana nerede acaba? Ana şu kalabalıktadır. O nasıl gelecek? Göreceğiz, bakacağız. İnşallah kovanımızı alınca, tamamen bitince bir daha ya da kara kovana aktarırken ee, bir daha video yaparım. Şimdilik görüntü bu kadar. Bu kadar yeter yani. İnşallah bir daha videoda görüşürüz. Herkese hoşça kalın. Görüşmek üzere.